Merhabalar, Yemek Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem yapmasını hem tatmasını sevdiğim çok güzel bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kek kalıbının her tarafını tereyağı ile yağlamam gerekiyor. Şöyle hiçbir yer kuru kalmasın, her tarafı yağlansın. Evet, kalıbın her tarafını yağladım. Şöyle gösteriyorum. Bir parça da un serpiyorum. İyice garantiye almak istiyorum çünkü. Her tarafına şöyle unu bulaştırıyorum. Evet, her tarafını yağladığım ve unla kapladığım kek kalıbımı buzdolabına kaldırıyorum. Karıştırma kabıma 3 tane yumurtayı alıyorum. Ve üzerine 1,5 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Yumurta ve şeker köpük köpük oluncaya kadar 5-6 dakika boyunca köpürtüyorum. Yumurta ve şekeri toplamda 6 dakika boyunca bakın köpük köpük oluncaya kadar çırptım. Şu an çok güzel bir kıvamda. Daha havalı, daha kabarık, daha hacimli kekler elde etmek istiyorsak mutlaka bu detayı yerine getirin arkadaşlar. Yumurta ve şekerinizi 5-6 dakika boyunca yüksek devirde çırpın. Yumurta ve şekerim hazır. Şimdi üzerine şöyle yarım su bardağı su ekliyorum. Süt kullanmıyorum çoğu zaman keklerimde arkadaşlar. Su daha nemli, daha böyle kabarık, çok daha güzel kıvamda bir kek elde etmemi sağlıyor. Yine aynı şekilde yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bu arada bardak ölçüm 200 mililitrelik. Normal klasik su bardağı ölçüsü. Mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Su ve sıvı yağı. Bu kadar yeterli. Mikserimi çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, sıvı malzemeleri de karıştırdıktan sonra süzgecimi alıyorum ve 1,5 su bardağı unumu ekliyorum. Bu arada yine hatırlatıyorum, bardak ölçüm 200 mililitrelik klasik su bardağı ölçüsü. 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Bütün kuru malzemeleri eliyorum. Kesinlikle elemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı detay ve püf noktasıdır. Güzel bir kek elde etmek için bunları mutlaka uygulayın. Eleme işim de bitti. Süzgecimi kaldırıyorum. Mikserin düşük devrinde kuru malzemeler karışıncaya kadar çırpıyorum. Ama önce çırpmadan önce şöyle bir karıştırıyorum. Sağa sola dağılmasın un, kakao.
Şimdi çalıştırıyorum mikserimi. Evet, kuru malzemeler de karıştı. Hemen mikserimi çıkarıyorum. Şöyle kasenin kenarında kalanları spatula yardımıyla şöyle bir toparlayıp harcıma yediriyorum. Bu arada kek harcımın bakın kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Gayet akışkan, hoş, güzel bir kıvamda şu an. Kek harcımı hazırlayana kadar kalıbımı buzdolabında beklettim. Kek harcım hazır olunca çıkardım ve şimdi hazırlamış olduğum kek harcımı kalıbıma döküyorum. Kek harcım pişmek için hazır. Bu arada fırınımı 175 derecelik alt üst ayarda ısıttım. Önceden ısıttığım fırında kekimi pişireceğim. Ama ondan önce hemen bir şey belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kuru malzemelerinizi ekledikten sonra çok fazla oyalanmayın, oynamayın, keki söndürmeyin arkadaşlar. Bu önemli bir detaydır. Kuru malzemeleri karıştırdıktan sonra hemen kek kalıbınıza yayın. Çok fazla bekletmeden pişirin. Şimdi ben de fazla bekletmek istemiyorum. Önceden ısıttığım 175 derecelik alt üst ayarda kekimi pişiriyorum. Evet, kekim 35 dakika gibi bir sürede pişti. Ama bu süre fırından fırına değişiklik gösterebilir. Fırınınızı siz daha iyi tanıyorsunuz. Lütfen dikkatli bir şekilde pişirin. Kekim biraz soğusun. Soğuduktan sonra servis tabağına ters çevireceğim. Kekim soğurken ben de üzerine çikolatalı bir sos hazırlamak istiyorum. Şöyle yarım paket kremayı bir tavaya alıyorum. Kaynama noktasına gelinceye kadar ocakta tutacağım. Sonrasında buradayım. Kaynama noktasına gelen kremayı ocaktan aldım. Kenarında kabarcıklar oluşunca kaynama noktasına gelmiş oluyor. Şimdi üzerine 100 gram sütlü çikolata ekliyorum. İsterseniz sütlü, bitter karışık ekleyebilirsiniz. Ve erinceye kadar karıştırıyorum. Kremanın sıcağıyla çikolata çok güzel bir şekilde eriyecek. Sonrasında çok güzel bir kıvam alacak. Soğuyan kekimi servis tabağıma ters çeviriyorum. Bakar mısınız kekimin güzelliğine? Şöyle yumuşaklığını göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yumuş yumuş. Çok güzel bir dokuda şu an. Ve gerçekten görüntüsü muhteşem. Çok güzel görünüyor.
Az önce hazırladığım çikolatalı sosu kekin üzerine dökeceğim. Bu arada herkesin evinde böyle bir kalıp bulunmayabilir. Herhangi bir kalıpta keki pişirdikten sonra hazırladığınız sosu kekin üzerine gezdirebilirsiniz. Aynı lezzette olur. Şimdi hemen sosumu kekimin üzerine döküyorum. Çikolatalı kekim neredeyse hazır ama üzerindeki sosun biraz daha kendine gelmesini istiyorum. O yüzden buzdolabına kaldıracağım. Biraz sertleşsin, sonrasında süsleme aşamasıyla buradayım. Çikolata sosum yeterince bekledi, güzelce dinlendi. Buzlukta şöyle dondurulmuş meyvelerim vardı. Onlarla süslüyorum. İsterseniz çilek, muz ya da elinizde, evinizde ne varsa onlarla süsleyebilirsiniz. Biraz da renk katması için frenk üzümü şöyle serpiyorum. Evet arkadaşlar, kekimin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir görüntüsü var şu an. Hiç süslemeseniz bile sade haliyle, o çikolatalı haliyle bile gayet güzel görünüyor. Emin olun görüntüsü kadar tadı da çok güzel. Birazdan iç yapısını da sizlerle paylaşacağım. Bu güzel kekimi şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Gerçekten puf puf yumuşacık çok güzel bir yapısı var. Aynı şekilde tadı da çok güzel. Hemen servis tabağıma alıyorum. Hemen şöyle bir çatal alıyorum. Bakın arkadaşlar, yumuşacık, çok güzel bir yapısı var.
Bu güzel keki mutlaka yapın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugün de bu güzel tarifin sonuna geldim. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.